Dikkat! Kırılacak Eşya. Yazan Tomris Uyar. Seslendiren Hakan Vanlı.
Yapma. Olamaz. Ya gözlerime inanamıyorum. Nereden çıktın sen? Dur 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 geç şöyle bakayım. Dur bir öpeyim. Özlemişim. Düpedüz özlemişim. Karşılaşmadan bilemiyor kişi. Ya nereden geldi aklına sahi uğramak durup dururken? Ah, kaç yıl geçti. Canım sevinmez olur muyum? Deli misin? Birden toparlanamadım da elim ayağım. <laughs> İnanamazsın, yıllardır kimse girmedi şu kapıdan. Eski dostlardan hiçbiri. Geç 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 otur şöyle gevşe. Yo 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 oraya değil. O koltukta güneş girer insanın gözüne. Şuna geç. Ha şöyle. Rahat mısın şimdi? Gevşe gevşe gevşe. Yaslan arkana. Ha. <laughs> Ya nereden? Hay Allah. Ben sormayı unuttum. Ne içersin? Kahve, çay. Kahve yok mu? Neden? Ha, piyasada mı yok? Ne bileyim ben. İnan şaka değil, bilmiyorum. Farkında değilim. Çay içeriz öyleyse. Rahatsın değil mi? Sehpa tozlu olabilir yalnız. Fatma Hanım safsaklar toz almayı ara sıra. Şuralarda bir bez olacaktı. Peki peki haklısın. Ne diyordum? Ya nereden? Tamam peki sustum. Bir sigara içer misin? Yalnız benimki gavur sigarası. Kızarsın. Kendininkinden yak. Hı. Ateş. Çakmak ha. Demek yanmış kibritleri kutuya tıkma huyundan vazgeçtin. Unutmam tabii, unutur muyum? İllet olurdum. Fatma Hanım, lütfen iki demli çay bize. Kahve yokmuş öyle mi? Hanım okul arkadaşım, eski arkadaşım. Benimkine ince bir dilim limon koyun lütfen. Okul dedim de, yahu sen nerelerdeydin bu ara? Nerelerdeydin? Geçen yıldı galiba Ömer'e rastlamıştım. Senin roman yazdığını söyledi, doğru mu? Oğlanın sana tutkun olduğunu anlamazlıktan gelirdin hep. Ama bak izlemiş seni. Ben o tür kitaplar okumuyorum. Daha çok dinlendirici, oyalayıcı kitaplar. O yüzden senin ne yazdığını da bilmiyorum, bağışla. Benim işim imza atmak. Bütün gün imza atmak. İmzamı nasıl sevdiğimi anlatamayacağım ona. Her atışımda imzamın daha bir güzelleştiğini, yerli yerine oturduğunu, tutarlılık kazandığını. İmzama aşık mıyım? Belki. Şu temizliğe, şu tertemiz odayı saran huzura tutkunum. Pırıl pırıl kül tablalarına, güneşi süzerek içeri salıveren şu hışırtılı perdelere de. Kalın yaprakları birayla temizlenip parlatılmış kauçuk denen şu bitkiye de.
Bunlar dünyanın değişkenliğine, bilinmezliğine, kirine pasına karşı koruyorlar beni. Burada bu odada akşamın 6'sına kadar güven içindeyim. Güven tutkusu. Öyle bir hastalıktı ki bu, tek belirtisine alışmak yıllar alabilir. Yine de birlikte yaşamak ve geçinmek zorunda olduğum ölümcül bir hastalık. Ona bunlardan söz etmeyeceğim. Buyurun girin. Peki Güler Hanım, siz bırakın ben imzalarım. Güler Hanım tanıştırayım. Hanımefendi okuldan arkadaşım. Çok eski. Evet, bakmış ki araya giren santralla, sekreterlerle, toplantılarla falan baş edemiyor. Kalkmış uğramış. Ne güzel değil mi? Ansızın yıllar sonra. Evet, meşgul dersiniz. Yalnız Diyarbakır'dan ararlarsa bağlayın lütfen. Canım önemli değil tabii. Önemli bir adamım dersem inanacak mısın sanki? Bu tür meslekler yeni türedi. Biliyorum incelik olsun diye sordun ama bir kere sordun ya, yanıt vermek zorundayım. Hep bu doğruculuğumu mu sevmiştin? Yapma. Satış müdürlüğü var, pazarlama müdürlüğü var. Yeni Türkiye'ye özgü meslekler bunlar. Aslında çalışmıyorum denebilir. Çevren geniş olacak, yüreğinde. O zaman sırtını sıvazlıyorlar. Hani fıkradaki gibi. Tanıdığının salık verdiği delikanlının hiçbir şey bilmediğini gören müdür sormuş dayanamayıp. Peki bari cinsellikle yolculuğu seviyor musunuz? Delikanlı evet deyince de patlamış. Öyleyse settirin gidin. <laughs> Öyle bir meslek bizimki. Bol bol Anadolu, ara sıra Avrupa. Çiğ köfteyle viski, hamburgerle rakı, Adana pavyonlarıyla büyük otel lobileri. Akıl alır gibi değil. Yani bir gün düşünmeye kalksam... Kusmuşum. Leş gibiyim. Havlunun demiri olmasa, tutunamasam, kusarak biteceğim sanki. Başımı kaldırıp aynaya baktım. Bir zamanlar imzam kadar yakışıklı olan yüzüme. Kusmuk içindeydi. O kadar çok içmemiştim üstelik. İşemeye gitmemeliydim biliyorum. Ayıldım. Yüzümü ve kendimi korumalıydım işemeye gitmeyerek. Kimdi o kadın sahi? Neden getirmişler? İkram. Takma kirpikli, koca memeli, yanakları cart kayısıyla boyanmış bir kadın. Konsumatris midir nedir? Belki de iyi bir kızdır, kim bilir. Birinin akrabası falandır. Ama herkes birinin akrabası değil mi? Acaba akşamın hangi saatinde bir kaçamaktan söz ettim o adamlara? Onlar beni ağırlamakla yükümlüler. Ben böyle bir şeyden söz etmesem asla. Neden ettim? İkram, özveri, karşılıklı. Diyarbakır'da mıydı, Adana'da mı? Geçen gün Sheraton'da da oldu aynısı.
Kusarak biteceğimi sandım. O ölümcül hastalığın bedenimden yıkanıp gideceğini düşündüm. Adı 1000 kere değiştirilmiş bir sokak köpeği gibi yeni verilecek bir ada yaraşmayı düşündüm. O kadını belki bir gün sevebileceğimi, bir anlığına ama bu gece asla sevemeyeceğimi, onunla birlikte olmaya katlanamayacağımı, katlanmamakta da aslında ayıp ettiğimi, çünkü kadıncağızın hiçbir kusuru, var olmaktan başka hiçbir kusuru olmadığını düşündüm. İt gibi, leş gibi içtim. İsteseydi de beceremeyecektim. Öylesine. İstemedi, fırsat bilip kaçtı. Kurtuldum. Ertesi sabah, yıllardan beri ilk kere garip bir mutlulukla uyandım. Ama ona bunlardan söz etmeyeceğim. Ah, <laughs> dalmışım, kusura bakma. Senin bir okul çayında dediğin şeyleri düşünüyordum bir anlamda. Yıllık okul çayına gözlükle gelmiştin. Rüküş mavi entariyle. Rüküş olmaya büyük özen gösterirdin. Gizleme. Rüküş giysiler, rüküş ilişkiler. Nerede uyuz, gözlüklü, ergenlikli bir oğlan, sen orada. Nerede sakat, yaralı bir hayvan, sorunların altından kalkamayan yaralı bir insan, <laughs> sen gene orada. Sınıfta gözlük takmazken okul çayına gözlüklü gelmen de aynı başkaldırının bir parçası değil miydi? Tabii kızarım. Hala. Öğretmen gibiydim. Dans etmeye için giderdi. İyi dans ederdin üstelik. Öyleyken benim iyi dans etmemi bağışlayamazdın bir türlü. Senin yanında hep suçluluk duyardım. Kolay değil. Giyim kuşamımdan, sınıfımdan, sanki aynı sınıftan değilmişiz gibi ilişkilerimden. Yo, neden gizlemeli? Nerede koca memeli, iri kıçlı, gösterişli, bol kahkahalı bir kız, ben orada. Ezbere bir beğeni miydi bu? Gerçekten kuş beyinli kızlardan mı hoşlanıyordum? Bugün bile bilmiyorum. Haklıydım. Bunu bilecek kadar zaman ayırmaktan bile kaçınmıştım kendime. Şimdi kalkıp ona kızıyorum. Yalan. Hiç de öğretmen gibi değildi. Beni sevdiğine güvenirdim. Resimlerimi gösterdiğim tek arkadaşımdı. Sevgililerimden söz edebildiğim tek kızdı. Kır kahvelerinde çay içerdik, tartışırdık, dolaşırdık. Yalansız dolansız, aşksız bir ilişki. Neden şu yaşının çizgilerini daha o günlerde ele veren bu kadına aşık olmadım? Neden?
Çayda ne dediğini anımsıyor musun? Ha? <laughs> Pistin ortasında durmuştuk bir an. Kolumu çekmiştin, omzumu hafifçe sıkmıştın. Belki aynı gürültü, uğultu sürüp gidiyordu ama benim kulağım sendeydi. Ne olursun diye yalvarmıştın. Şu çevrende dolaşan kızlara, kadınlara ayırdığın zamanın bir bölümünü kendine ayır. Yeteneklerini bir tanısan. Uykusuz gecelerinde o sesi hep duyarım. Ama ona söz etmeyeceğim bundan. Demek benim için o çayın bir karar gecesi olduğunu kavramıştın ha? Ben farkında bile değildim oysa. Söyleseydin ya. Ne mi fark ederdi? Bilmem. Feyza ile bir gün önce ayrılmıştık. Bozuşmuştuk. Anlatmıştım ya sana. Mehveş bambaşka bir kızdı. Dal gibiydi, duyguluydu. Konuşmazdı pek. Boynu eğik, bir erkeği mutlu edebilecek güvenilir bir kız. Doğru, o gece onun yanından hiç ayrılmadım. İnanmazsın belki. Hala sırılsıklam aşık bana. Evi tertemiz tutuyor, çocuğu büyütüyor. Hem hiç karışmaz bana. Zaten ben evden işe, işten eve. Neyime karışacak? Hani birine kendimi kaptıracak olsam olmaz ya. Diyelim ki oldu. Kadını götürecek bir arkadaş evi bile yok. Kalmamış. Evlenince çevresi boşalıyor kişinin. Ya, mutsuz değilim, hayır. Bana verilen görevleri eksiksiz yerine getirmek. Benim de mutluluğum bu. Ölesiye çalıştıktan sonra akşamları Mehveş'le oğlan televizyon seyrederlerken sedire yığılıp kalmak. Yapmıyorum artık. Boyaları falan bizim oğlana verdim. Kurslardan zaman ayırabildiğinde boyuyor bir şeyler işte. Biliyorum, gerçekten iyi resimlerdi. Sürdürseydim ama dünyada olabilir ressamdan geçilmiyor. Durup dururken neden kalabalık edeyim? Peki, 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 kapatalım bu konuyu. Bir dakika izin ver bana. Güler Hanım'a Diyarbakır aramasını söyleyeceğim. Bir çay daha içer miydin? Yok canım, ne alıkoyması dedim ya. Benim işim gücüm imza atmak. Güler Hanım da anaç kadındır ha. Beni korur tıpkı karım gibi. Delişmenliğimi dizginler. İstemediğim kişiler aradığında yok der. Demin çıktı der. Benim beceremediğim şeyler bunlar. Temizlik ve yalan söylemek. Bir de aşık olmayı katmalıyım. Beceremediğim bir şey galiba. Bir eksiklik. Ona karımdan söz ederken güvenilir, boynu eğik dedim. Oysa hiç denemedim ki bu sıfatların geçerliğini. Hiç ilgilenmedim ki beni sevmesi yetti.
<sighs> Resmi bıraktım. Tehlikeli olabilirdi. Konuşmak da tehlikelidir. İçte biriken sözcükleri boşaltmak. Hele konuşmayı bir kere unutmuşsan. Aslında dış görünüşümde değişen hiçbir şey yok. 18 yaşımdaki kilomdayım. Kadınların ilgisini çekiyorum. Ama ne önemi var? Bir şey sızlıyor, bir eksiklik, bir özlem. Günlük cinselliğime yansıyan tutkuyu silip götüren bir sızı. Bir korku getiriyor yedeğinde. Ya bir gün bunca yıl kafamda biriktirdiğim sözcükler boşalıverirse? Çene kemiklerim açılırsa? Beynime üşüşen imgeleri durduramazsam? Ya eve bir gün 20 dakika gecikirsem? Kitaba mı bakıyordun? Niye gözlerin doldu ki? <laughs> Ha evet. Adı Romeo yanılgısı. Ne var bunda? Sen bizlerden bile isteye koptun. Senin deyiminle yoz ilişkilerden, kent soylu hüzünlerinden. Anladığım kadarıyla gönül verdiğin dünya görüşü doğrultusunda sağlıklı bir çevreye girmişsin. Kalıbımı basarım, aşk evliliği yapmışsındır. Okulun bahçesindeki çınara bile aşıktın sen. Ama bir dalını koparıp doğum gününde getirdin diye ne hanım evlatlığım kalmıştı ne de burjuvalığım. Gittin işte. Biliyor musun, haklıydın. Ara sıra sana imrendiğim de oldu. Alabildiğine dürüsttün çünkü. Yalanın hemen belli olurdu, yüzünden okunurdu. Kendini sertleştirme çaban da haklıydı. Sevindim senin adına. Başarına. Biliyorum, uğramazsın buraya bir daha. Ben de uğramanı istemem zaten. Hep bunları konuşmak yoracak bizi. Yararsız. Haftaya Diyarbakır'dayım. Önümüzdeki ay Hollanda'da. Aa, kalkıyor musun? Tabii de. Dur. Dur şimdi, dur bir dakika ya. Dur, dur. Şimdi yeni geldi aklıma. Bir derdin olmasaydı... Kendimden söz etmekten sana... Neyin var? Neyin var şekerim? Neyin var canım? Bir yerin mi ağrıyor?